Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FC 25'te Alanya'nın başında olacağız. Maalesef FC 26 alamadım. Kadroda bir tane zaten çok fazla şey yapmadık. Aslında bir video çekmiştim ama o silinmiş. O yüzden 3 tane transfer getirmiştim takıma. Tenas'ı kaleye almıştım. Hung Injo zaten bizde. Akereli'yi altyapıdan çıkardım. Genç yetenek çalışsın, büyüsün. Augusto, Yavuz 20 yaşında o da. Ben bir sezon ilerletmiş miyim ya? Ha yo, ben bir sezon çoktan şey yapmışım. Tüh. Bu transferi şey yapacaktım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sezona 6. olarak bitirmiş sezonu. Sonra lig maçımızı kazanmışız falan filan. Boş ver yani. Yeni sezon daha iyi şeyler. Ben bu arada kadronun çoğunu şey yaptım yani. 3 büyüklerin kadronu güncelledim. Yani hepsine el atamadım Alanya gibi. Yani niye böyle yaptım diye soracaksanız FC 26 alamadım. Sezon sonu maalesef kötü bir durum oldu. Şu anki hedefimiz 5 sezon boyunca Alanyaspor'u yönetmek. Yani 5 sezon içinde şampiyon edebilirse edebileceğiz. Çünkü ilk sezonun 6. olduk. Klavyeden oynayacağım çünkü bu bir simülasyon videosu. Gidebilir Richard. Makuta var da benim bir tane MDO almam lazım. Tenas. Aa, satın alma teklifi götürebilir miyim acaba ya? Ne kadar param var? 6 milyon. Bakalım. Ay ben bu Bakalım. Satın alma teklifi götüreceğim. Oo. Şimdi kardeş. Ben sana maksimum 5900 verebilirim. Ama yani sen pay eklerim %15. Bir de kalecilerden biri kimse yok. Şöyle bir teklif. Oo. Hadi be hocam, 2 milyon eksiğim var be. Tam 1 milyonum var. Ne diyorsun abi bu teklife? Yok işte, o para bende yok. Adam satmadan arkadaşı alamayız değil mi? Biraz düşünmeye zamanları varmış. Ben o sıra birini satmam lazım. Bayram. Dur bakayım. Dur bakalım. Hasan falan var. Lopez. Var. Şu arkadaşı bir satalım. Tamam. Almayacağım zaten. Emre Karaca bayağı transfer listesine Richard gitsin. Heh. Niye saçma sapan bir şey oldu ya? Hı hı. Hasan'ı satmam ya. Niye satayım Hasan'ı? Sporar. Anlaşabilirsen git be oğlum. Ha, sen de yaşlandın yani. Hı. Kabul. Acun'un yanına gittin koçum. Sen de Acun'un oralara bir git bakalım.
İkinci yok. Süper evet. Salzburg'a iyi 50 bin fazla kazandı. Şöyle bir buçuğa şey yapalım. Da. Wow. Senin kardeş. 8 milyon kabul, ana doğru. 8 milyon kabul edilebilir bir teklif ama neden daha az olmasın? 600 anlaşır mıyız be? Koçum. 700 kabul edebilirim. Bu çok önemli bir oyuncu. Özellikle kariyerimiz için gelişime açık biri. 74 overall vardı. Sezon içinde anında şeye çıktı. 1 milyonu da vermiş yani. Transfer yapamayacağız ya sezon ya. 2 sene. Şöyle bir şey. Anca bu kadar be. 30 euro'mda kalsın değil mi? Yani. Param yok. 7-700'e tek transferim işte sezon için. Ya kiralık oyuncu bulsam diyeceğim ki bulamayacağım. Birader. Şu param 30 euro kaldı. 30 euro ile ne yaparım ki ben? Sezon sonunda da takım değiştirebiliriz duruma göre. Şimdi bir kadroya bakalım. Kadronun durumu nedir? Allah. Aha. Santraforum da yok. Augusto yerine Lopez'i koyacağım. Tamam mı? Santrafor lazım. Onun için de satacak adam lazım. Satılacak adam önemli. 30 euro ile bir şey alamam çünkü. Aa, kim gitti? Allah adam. Biri gitti. Ümit Akdağ 2.800'e Norwich City'ye sattık. Aslında bu şey içindi ama bir kişinin gitmesiyle anlaşmayı başardık. Şimdi benim acilen santrafor bulmam lazım.
Santrafor tabii ki kiralı. Ama önce transfer listesindekine bakarım. Şimdi böyle Ings var. 32 yaşında. 34 yaşında. Origi sevdiğim adamlardandır. Bir de kiralıklara bakalım. Sonra pişman olmayalım. Burada hep yani potansiyelli bir genç olsa kiralayacağım. Ama baksana abi. Birinin hızı var. Aslında o çocuk iyi gibi duruyor. Yani gelişme imkanı. Bunun da göz önünde olursa bazı isimler çok iyi şey yapar. Oh. Colombo. Yok, Colombo. Ne abi? İtalyan. Tabii Gabriel Jesus'u falan almak yerine bu adamı Aha! Has! Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hadi bakalım. Hocam ben adam kiralamamışım. Hoca şimdi şöyle. 65. Böyle bir şey denesek 50'ye 50. Kabul. De yüksek ihtimalle gelmez. Bir Gabriel Jesus. Çünkü eksideyiz yani. Kiralık oyuncularda ekside olmak kötü bir şey olur. Yüksek ihtimalle gelmeyecek zaten. Ama gelirse çok iyi olur yani. Bristol City'nin kadro ne? Ortalama bir şey. Benim gol yollarım tıkalı olduğu için maalesef. Baksana.
1-1 kaldık. Yavuz atmış. Bak bu çocuğun yüzünde bir şey görüyorum da. Birader. Hadi. Yap. Yap bunu. Başardık. Takıma getirememiz gereken Alanyaspor'a 12 aylığına Gabriel Jesus'u getirdik. Yani bu inanılmaz bir başarı. Takım uçacak. Yani bu şeyle kiralık da olsa satın almak istesem de gönül bir kere baştan çıkmıştır. Gabriel Jesus gel. Karaciğerine adam yok değil mi? Nefret ediyorum var ya şu yaşlı oyuncu. Ben bir saniye. Öyle. Makuta'nın yanında bu adam oluyor mu yani şimdi ya? Dur bakalım. 0 milyon. Yani. O yüzden sezona başlıyoruz artık resmi olarak. Bence güzel bir transfer sezonu getirdik. Happy topu 2 transfer yaptık. Nesi güzel diyeceğim ama. Orijinal sezonumuza sezona başladık. 3-0 şampiyon yenmiş o burada. Santa Clara. Gabriel Jesus'un gelmesiyle raylar kopacak. Satın almak istiyoruz Gabriel Jesus'u ama zor iş o. Yani satın almak sonuçta. Gabriel Jesus abi. Adamın 30 milyon değeri var yani. Almak imkansıza yakın ama bir isim var. Hala oynayan bir isim var. Seneye düşünebileceğimiz. Emre Karaca 69 oranın da gerisine düşeceksin be kardeş. Sezon futbolu bırakıyor zaten. Kim Min-jae rakibe gitmiş. İşte abi. Böyle bir şey oluyor yani. Beşiktaş maçı. Bu sezon kendimizi yapılandırma sürecine girdik. Bu sezonu hayırlısıyla kapatacağız.
Yani bu sezonu hayırlısıyla kapatacağız da. Yani şimdi Gabriel Jesus da takımı taşıyabilecek şey değil. Sonuçta aslında kalemiz de iyi ya. Bir tek de o defansımız çok kötü. Onu da Allah izin verirse halledeceğiz. Göztepe'ye yenildik. Ligdeki şu an ilk mağlubiyetimizi aldık. Beşiktaş'a yenilmiş miydik? Evet, düşündüğüm kişi Icardi. Kesinlikle yani Gabriel Jesus'un yerini tutmaz ama Emanuel Icardi, Mauro Emanuel Icardi de puh, sizin sıfatınıza. Başakşehir'e yenildik ya. Duran var. Duran'ı da alabiliriz de Duran şimdiden 30-40 milyonu görmüştür yani. Bir sezon Avrupa kupalarına katılım sağlamak istiyoruz ama yani zor bir tık o. Samsun gibi önemli bir rakip mesela. Zor rakip. Ama yeniyoruz. Yeni kadromuzun, yeni yapılanmamızın sonucu olarak. Yapılanma değil mi? Santrafor'a yani 28 yaşında 81 overall'ı bir adam getirdik. Satın alsak çok güzel olur. Takımımıza çok büyük ekleme olur. Ama işte satın almıyoruz. Satın alamıyoruz daha doğrusu. Fenerbahçe'yi yendik bu arada. Bu sene şampiyon olma ihtimalimiz de var. Çünkü abi kadromuzun hücum hattı güçlü yani. Lopez Mopez oynuyor herhalde orada. Galatasaray'a yenildik işte, o var. Kim lan o? Bilmiyorum. Zaniolo herhalde. Hadi bakalım. Ligde çoğu rakibimizi yenersek, gol yesek de yenmeyi başarırsak bence El Musrati yaşlı ama olur. Yani 29 yaşında falan şu an. Alırsak çok güzel olur var ya. Ama bir sonraki sezon. Niye yaşlıları alıyorsun demeyin bana. Ozan Tufan'a bak. Aha. Şimdi biz aldık. Lig lideri Trabzonspor mu ya? Ne ara el değiştirdi ya? Fenerbahçe'ydi. Şahsen Fenerbahçeliyim. FIFA kariyerden bilirsiniz. Kore'den Alanya Spor'a yeniliyoruz. Çok harika. Yani muazzam. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı yenmiş. Gomez santrafor değil miydi ya?
Böyle. Pardon, bu Rodriguez'miş o. Kerem Demirbay da olabilir. İyi bir yıldız. Etkili bir yıldız. Vallahi ben hiç bilmiyorum. Hiç düşünmüyordum Gabriel Jesus çekebileceğimizi. Ama çektik. Dördüncülüğe de adımızı yazdırdık. Harika da. 116 binim var şimdi. Bir bakalım. Bir bakalım. Şuraya bir tane orta saha çekebilsek. Tamam mı? Yavuz da bir türlü gelişmiyor. Gelişme kardeşim. Sana bak, Çele bile 61 oldu. Ya ben bunlara program vermedim ama. Cever yerine bir tane şey. Aa, dur bakalım. Kiralamaya çalışacağız. Ara transfer dönemindeyiz resmi olarak. Kiralık ofansif orta saha bakıyorum. Pardon, şu orada. Pardon beyler. Ofansif orta sahanız var mı? İlk önce 6 aylık kontratlara bakalım. Oyuncu bulamadım. Arayayım 3 o zaman bunda da çok yoktur. Diyecektim, varmış. Yok ya bir de. Yani şu çocuk 18 yaşında. Liberali. Hep şu İtalyanlara kayıyorum. Bana bir İtalyan şeyi verebilir. Ama şu da iyi. Ama bir bakalım ya. Ben anlamadım şimdi yani. Bakalım performansı iyi herhalde, söyleyeyim ha. Almak isteyenler alsın. Colombo da zaten iyi. Şu çocuğu bir gidelim. Değil mi? Birader normal kiralama. Bir yıl versen çok sevinirim. Yok abi. Bir yıl alamadığım adamı ben niye kiralayayım ya? Şu çocuğa bir gidelim. Liberali. Piyasa değeri de var. Ben belki satın alma opsiyonunu dersem belki kabul edebilir. Ama belki. Aha. 2 yıl. Tamam. Harika. 60'a 40 kabul. Transfer ücreti kabul.
Hayır. Ha. Ya bana bunu yapma işte ya. Her şeyi yaptığımda düşüyor anasını. Bu adamın değeri kaç? Sen bana dur. Şöyle bir şey desem. Anlaşalım abi ya. Şöyle verebilir miyim ki? Olmadı anasını satayım. Çocuğu da iki eline kiralayabiliyorduk. Kim kaldı geriye? Kimse. Bir saniye şunu bir sıfırla. Pardon birader. Lig 1 gelebilir misin? Abdülkerim Bardakçı'nın burada ne işi var be ya? Neyse. Atak. Boga. Richarlison buraya gitmiş. Şu çocuğu kirala. Şu çocuk kiralanırsa ne mutlu bana. Ay ben sizin yapacağınız şey. Bir stoperi bana niye atak oyuncusu olarak gösteriyor ya? Ha. Ya zaten orta sahada kim var? Ofansif orta sahanız var mı biraz? Umut Tohumcu. Ama bu da kiralamaz ki be ya. Kalın. Kiralık oyuncu. Yokmuş. Kiralayabileceği oyuncu yok. O zaman bu kiralanır ha. Ha bir de şey. Buraya anlaşabilirsek bir sonraki sezon anlaşırız. Tamam.
Karşı teklif 3 sene. Tamam mı? Kabul ettim. Ciddi misin? Ama kabul etmeyecek. Yani. Biliyorum ben. Peki şey var mı sizde be? Dur bakalım. Arsenal Baba'da biri vardır. Arsenal Baba... Ay, yanlış tuşa bastım ya. Klavyede çok oynamadım ben bu oyunu da. Öf. Birader. Antonio Griezmann'ı niye bunlar almış be ya? Kai Havertz var. Jorginho. Merino. Thomas Partey. David Raya. Bukayo Saka. Declan Rice. Trossard. Dur şeye bakacağım. Sterling. Kiralatır mı acaba? Düşmüştü. Ya neden? Neden ya? Neden? Sözleşmesi yüksek ihtimalle bir sene falan kaldı. Al. Abi Raheem Sterling çok iyi olur bizim takıma ya. Cuk diye oturur adam. Dur bakayım. Yok.